Selamünaleyküm genç.
Aleykümselam.
Ee, geçiyor değil mi karşı tarafa?
Evet.
Tamam. Ya bizi de atsana karşıya birader.
Son motor bu. Yolcu olmadığı için biz de eve dönüyorduk.
Hakikaten mi? Ya Allah'tan son anda yetiştik ha. Ya ben karşıya geçeceğim de beni son otobüs otobüsleri kaçırmamam lazım, son otobüsü. Bir zahmet bizi çabucak karşı tarafa atıver be kardeş, tamam mı?
Tabii tabii.
Eyvallah, tamam. Sağ olasın.
Kuzey dur. Kuzey çantanı unuttum.
Allah Allah Allah.
Nerede?
Ay benim.
Söyleyelim bir dakika dur söyleyelim.
Lan benim kafama şimdi.
Geçelim alalım şimdi hemen.
Yok yok şimdi deniz açıldı, boş ver. Ben karşı taraftan bir şeyler alırım kendime.
E, yirmi gün Samsun'da kalacaksın Kuzey.
Ya problem etme, dert değil yani. Geçtiğimiz an alırız bir şey. Hadi gel geçelim öbür tarafa. Sen üşümüyorsun değil mi? Tamam, dikkat et bak.
Ne oluyor?
Gel.
İyi ki doğdun çirkin.
Şey.
Nice mutlu senelere. İyi ki doğmuşsun.
Şikayetim var cümle yasaktan, dillerimi hakim bey bağlasan
İyi ki beni sevmişsin.
gelsin jandarma karakoldan,
İyi ki benden vazgeçmemişsin.
Bir an bile.
firarda mahpusa sığmaz.
Eyvah. Mahpusa
Ben de bizim mahalleye taşındıklarında kamyonun başında bekleyen o çirkin kızı sevmekten hiç vazgeçmedim biliyor musun?
gün olur yerle yeksan
Ama onun sevgisi beni değiştirdi.
gün olur şahım devri devranda, kanun üstüne kanun yapsalar, söz uçar yazı
Bazı şeyleri bana öğretti. Onun inadı açtı benim gözlerimi. Benim yüreğimdeki zincirleri kırmayı başardı.
eyvah,
İyi ki geldin biliyor musun Samsun'a?
cihanda eyvah.
İyi ki geldin.
Sussan olmuyor, susmasan olmaz.
O bir gün, bak sadece bir gün,
Dil dursa hakim bey, tende can durmaz.
benim hayatımda aldığım en güzel hediyeydi.
Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Kaleme tedbir, koma tek durmaz.
Ya bunu kelimelerle anlatmam sana mümkün değil. O sabah gözümü açtığımda seni karşımda görmek var ya,
Şikayetim var, cümle yasaktan.
mucize gibi bir şeydi ya.
Mi hakim bey, bağlasan durmaz. Gelsin jandarma, polis karakoldan.
Sen bana o kadar değerli bir şey verdin, farkında değilsin.
Fikrim firarda, mahpusa sığmaz,
Bana burayı affettirdin.
mahpusa sığmaz.
Hayatımda eksik kalan bir parçayı tamamladım senin sayende. Olgunlaştım, büyüdüm.
Gün olur yerle yeksan olurum. Gün olur şahım devri devranda, kanun üstüne kanun yapsalar, söz uçar yazı iki cihanda eyvah, iki cihan.
Kuzey artık büyüdü. Çocuk Kuzey'i de çocukluğunda bıraktım artık. Geride kaldı. Bizi azat ettin. Şu anda sana baktığım zaman ne diyorum biliyor musun?
Sussan olmuyor, susmasan olmaz.
Allah'ım,
Dil dursa hakim bey, tende can durmaz.
Allah'ım bu kızı bana bağışlar mısın?
Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz.
Bu kızı bana bağışlar mısın?
Kaleme tedbir, koma tek durmaz.
Ömrümün sonuna kadar
Şikayetim var, cümle yasaktan.
onunla mutlu olabilecek kadar beni iyi bir insan yap diyorum. Beni o kadar mutlu bir insan yapabilir misin?
Dillerimi hakim bey, bağlasan durmaz. Gelsin jandarma, polis karakoldan.
Ya çünkü ben onsuz mutlu olamam.
Fikrim firarda,
Onsuz mutlu olamam. Yani bunu biraz tabii geç anladım.
eyvah.
Geç anladık yani, kafamıza milyonlar tane, milyonlarca taş düştü.
Gün olur yerle yeksan olurum. Gün olur şahım devri devranda. Kanun üstüne kanun yapsalar, söz uçar yazı iki cihanda eyvah.
Burası sadece bana ait değil. Bu sen demek aynı zamanda.
İki cihanda
Ben artık sen olmuşum. Ben sana karşı bir şeyim. Ben artık ben artık seninle bir şeyim.
sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz.
Yani benim hayallerim bir tek seninle ger- gerçek olabilir.
Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz.
Ya ben istiyorum ki beni, benim yani
Kaleme tedbir, koma tek durmaz.
sabahları gözümü sana açayım istiyorum.
Şikayetim var cümle yasaktan.
Akşamları
Dillerimi hakim bey bağlasan durmaz.
gözümü seninle beraber kapatayım istiyorum.
Gelsin jandarma, polis karakoldan.
Hayatımdaki bütün yollar sana çıksın.
Fikrim firarda,
Gecem sen ol istiyorum, gündüzüm sen ol istiyorum.
sığmaz eyvah. Mahpusa sığmaz eyvah.
Aldığım nefes sen ol istiyorum. Bizim yazımız beraber yazıldı.
Yerle yeksan olurum.
Ne yazıldıysa da birlikte yaşayalım ömrümüzün sonuna kadar.
Olur şahım devri devranda. Kanun üstüne kanun yapsalar, söz uçar yazı iki cihanda eyvah.
Yani ben böyle düşünüyorum yani. Bilmiyorum, sen
İki cihanda
benimle evlenmek ister misin Cemre?
Sussan olmuyor, susmasan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz.
Bak sana bu sefer ayı gibi söylemedim.
Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz.
Adam gibi söyledim.
Kaleme tedbir, koma tek durmaz.
Evet mi?
Şikayetim var cümle yasaktan.
Hangisine evet? Ayı gibi olana mı evet? Hı?
Dillerimi hakim bey bağlasan durmaz.
Hayır tabii ki ona değil.
Gelsin jandarma, polis karakoldan. Fikrim firarda, mahpusa sığmaz eyvah.
Evet evlenirim.
Mahpusa sığmaz eyvah.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Söz uçar yazı iki cihanda eyvah. İki Cihanda eyvah.